Demeden yine geldi. Allah'ın belası. Bismillah deyip başlayak. Arkadaşlar neden ses, silah sesini indirmişim biliyor musun? Ses gelmesin diye. Kanalıma abone olun ya. Kanalıma abone olun. Bıktım ya. Bıktım bıktım. Bir tane abone bile atmıyorsunuz. İzle. Abi abi bokun. Tamam ben de sniper alayım gel. Gelen kişi ne veriyor? Göt veriyor. Tamam sen verirsin. <laughs> Kanka kanka kanka. Kanka. Oha. Kanka. Uş. Ama var ya siz çok pis kaşındınız ya bu arada. Siz çok pis kaşın. Ulan ben sizi tövbe tövbe estağfurullah yaptım ha, artık yeter ha. Gelin lan. Babanız kral olsun oğlum, babanız babanız. Size hayırdır, babanız kral olsun. Gelin lan gelin. Affeden anne tamam mı? Gelin. Adamlara sıkmak istemem, bana sıkıyorlar ya. Hadi. Valla ben dalarım. Bende affetmek yok. Yukarıda birisi var. Dalın. Hayırdır? Hayırdır? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne okudum? Ne oldu? Tövbe tövbe estağfurullah. Ne oldu? Ne oldu ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Öleceksin mi? Ne oldu? Senin kıçından pompa patlattılar oğlum. Ne oldu? Siz mi yeniyorsunuz? Siz de hayırdır? Baba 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 baba. Adam var diye korkuyorum ha. Oy Allah belanı. Hmm, yemezler oğlum, ne oldu? Ha, ne oldu? Ne oldu? Kanka aşağıda bu, aşağıda. Ne oldu? Aman o. Ne oldu? Aman oğlum ne oldu? Senin daha bizi öldürmen için otuz kırk kere yemek yemen lazım lan. Gel gel. Pusu sana bekliyor gel. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Hadi görüşürüz. Ölümüne hazır ol. Allah'tan var ya mermim bitmişti. O yemin ederim. Ha, ne oldu? Ha, yedi farklı istiyorsunuz oğlum. Az önce yedi fark demiştim değil mi? Gel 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 gel. Keşke alabilseydim, gel. Ne oldu lan? Feleğiniz şaştı değil mi? Feleğiniz feleğiniz. Dur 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 dondu dur dondu kanka dur. Hadi öldürürler. Hadi ölüler hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Dur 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 kanka dur. Ne kankası oğlum? Ben buradayım bu arada kanka. Her yerden çıkarım ben. <laughs> Siz bence de var ya sakın çıkmayın. İzle. Çık. Yemiyor. Keşke çıksın. Ölme kanka. Selamünaleyküm. Headshot attım bu arada, öldü gördünüz. Yendik. İki, iki tane, iki tane kişi ölmesi lazım. Son bir kişi. Ve tak. Görüşürüz. Ölümler. Headshot. Bombe. Ben öldürdüm. Hadi görüşürüz kanka. Bir daha da abinlerine sataşma kankam. Yendik. on sekiz. on bir, dokuz.
dokuz kişi gelmiş. Bir şey olmaz. Hmm, bilmem de hani receden hadi de bedel affetti. Hani receden çok erken bitti değil mi? Da, da oynayacağız o çok zor. on bin olana kadar yok on on olana kadar oynayacağız arkadaşlar. Güneşine yar dökmüşüm. Keşke benim bir tane. Yok bir tane değil lan. Hmm, tüm sniperlarım olsaydı. Boklardan hariç. İyi ölümler kanka. Baba. Ölümler. Ne öldürünüz ha. Bravo size valla. Maşallah öldürünüz. Çıkar mısın? Al al al. Kanka sen öl. Sanki çok yaşadın. Siz kaç milyon kişisiniz? Sen de öl. Ben buradayım bu arada. Sen de öl. Oy, çok iyi öldürdüm arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Oy, yedi kişi ölmeden bak. yedi kişi ölmeden. yedi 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 ölmeden. Helal olsun bana. Helal olsun bana. Bana. Ananı. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar kim? Hı? Öleceksin değil mi? Helal lan. İçeride birileri var. O da dedi ben. Oy. Shotgun'la bizi öldürecek. İyi ölümler.
Takkeli. Ben ne yaptım oğlum? Ölüme çıkmasınlar onlar da. Geri geri geliyor. Çarpılmış. Allah belanı şeytan. Tövbe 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 tövbe. Hızlı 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 arkadaşlar. Yüzde yüz yetmeyecek ya. Dakika yetmeyecek sahnesi. Hayır abi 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 abi. Sen niye çarpıla çarpıla sıkıyorsun? Görüşürüz. Arkadaşlar belki yeter belki de yetmez. İnşallah on iki ya da on üç olur. Çünkü hızlıca bitirip kapatmam lazım. Ya hadi ya hadi ya. Hadi ya. Bir insan için var ya hepiniz öldünüz ha. Bir insan için ha. Bir insan için bak. Allah'tan yeniyoruz oğlum siz. Çünkü manyak gibi oldun. Konuşmak istemem resmen ya. Yemin ederim konuşmak istemem. Bak ne yapıyor bak. Yürü git. Adamı arkalayıp öldürmeye çalışıyor. Gelen var, gelen var, gelen var. Birazcık da arkanıza bakın be. Birazcık da erkek olup arkanıza bakın be. Bu benim hakkım bak. Bu benim hakkım. Ben sizi bitirdim.
Yani öldür. Adam ol. Adam ol adam. Sakın ölme. Hadi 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 hadi. İlla yukarı mı gelmem lazım aslanım? Hı? Yes. Görüşürüz. Bay bay. Hızlı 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 hızlı. Yo, yo, dur dur. Arkadaşlar az bekleyin Allah aşkına. Onun video inşallah YouTube'a girer ya. Hadi ya. Hadi ya. on dokuz kişi tamam, on dokuz kişi. Görüşürüz.